Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken bugün hanginiz oruç tuttu diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ben ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün hanginiz bir kardeşinizin cenazesine katıldı? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ben ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün hanginiz bir fakirin karnını doyurdu? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ben ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün hanginiz bir hasta ziyaretinde bulundu? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ben ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı nezdinde bizlere şu müjdeyi verdi. Bu güzel davranışlar kimde bulunursa o mutlaka cennete girer. Değerli kardeşlerim, yaratılış sebebimiz her şeyden önce Cenab-ı Hakk'ı layıkıyla tanımak, ona yürekten bağlanmak, onun emir ve yasaklarına uygun davranmaktır. Varlığımızın gayesi imanı ve salih ameli, iyiliği ve güzel ahlakı hayata hakim kılmaktır. Bunun yolu ise Kur'an ve sünnete samimiyetle uymaktan geçer. Zira Kur'an ve sünnet hayat yolculuğumuzun en sağlam, en güvenilir ve en esaslı rehberleridir. Bu yolculuğun sonunda rızasını kazanan kullarına Rabbimizin bir lütfu ve mükafatı olan cennet vardır. Kıymetli kardeşlerim, bizi cennete götürecek hidayet yolunun ilk adımında iman vardır. Allah'ın varlığına ve birliğine iman edenler cennete ulaşacaktır. İman esaslarına gönülden bağlı kalanlar ebedi nimetlere kavuşacaklardır. Bize düşen son nefesimize kadar imanımıza sadakat göstermek ve Rabbimize verdiğimiz kulluk sözüne sahip çıkmaktır. İmanımızı söz ve davranışlarımıza yansıtmak ve güzel amellerimizle imanımızı diri tutmaktır. Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyurur. Şüphesiz iman edip salih ameller işleyenler var ya, işte onlar yaratılanların en hayırlısıdır. Rableri katında onların mükafatı altından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları adın cennetleridir. Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu mükafat Rabbine derin saygı duyanlara mahsustur. Aziz kardeşlerim, cennete giden yolun ikinci adımı ise salih amellerdir.
Bize Rabbimizin rızasını kazandırmasını ümit ettiğimiz salih amellerin, yani iyi ve güzel davranışların, doğru ve anlamlı adımların sınırı yoktur. Mesela temel ibadetlerimiz olan namaz, oruç, zekat, hac birer salih amel olduğu gibi kul olma bilinciyle söylenen her hayırlı söz, insan olma şerefine layık her güzel eylem, Allah'ın hoşnutluğunu amaçlayan her iyi niyet birer salih ameldir. Yeter ki samimiyet elden bırakılmasın. Yeter ki Allah rızası başka bir gayeye, başka bir beklentiye kurban edilmesin değerli kardeşlerim. İbadetlerimizin her biri birer salih ameldir dedik. Ancak cennete götürecek olan ibadet aynı zamanda bize güzel vasıflar kazandıran ibadettir. Namazımız bizi günah ve çirkin işlerden alıkoymalıdır. Orucumuz dilimizi kem sözlerden, elimizi, zihnimizi ve gönlümüzü kötülüklerden korumalıdır. Hacımız teslimiyetimizi ve ümmet bilincimizi pekiştirmelidir. Zekatımız, infakımız, kurbanımız dünya nimetlerinin esiri olmamak gerektiğini bize hatırlatmalıdır. Aziz müminler, imanı kemale eriştiren ve mümini cennete ulaştıran en etkili yol ise güzel ahlaktır. Mümin anne babasına, eşine, evladına, komşu ve akrabalarına, can taşıyan her bir varlığa şefkat ve merhamet gösterir. Eliyle, diliyle hiç kimseye zarar vermez. Çevresine güven telkini eder. Rabbimizin emrettiği şekilde dosdoğru olur. İstikametten asla ayrılmaz. Zarar göreceğini bilse dahi asla yalan söyleyemez. Ahde vefa gösterir. Boş ve faydasız işlerle ömrünü israf edemez. Cennet yolunun yolcusu hayatının her anında, her işinde sadece Allah'ın rızasını gösterir. Kardeşlerim, kurtuluşa ermeyi, cennet ehli olmayı niyaz ederken her birimiz kendimizi bir hesaba çekelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Biz de kendimizi hesaba çekerek şu soruları samimiyetle bir kendimize soralım. Rabbimizin emaneti olan ömrümüzü hangi yolda tüketiyoruz? Acaba yürüdüğümüz yol bizi cennete mi götürecektir, yoksa cennetten mi uzaklaştıracaktır? Yaşantımızla bizi cennete götürecek bir köprü mü kuruyoruz, yoksa cennetle aramıza duvarlar mı örüyoruz? Söz ve davranışlarımız birer samimiyet eseri mi, yoksa yapıp ettiklerimizi riya ve gösterişle heba mı ediyoruz? Rabbim bizleri gösterişten, riyakarlıktan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, Sohbetimi inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisiyle bitiriyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz bana altı şey hususunda garanti verin, ben de size cennetin garantisini vereyim. Bir, konuştuğunuzda doğru söyleyin. İki, söz verdiğinizde sözünüzü tutun. Üç, size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Dört, iffet ve haysiyetinizi koruyun. Beş, gözlerinizi haramdan sakının. Altı, ellerinizi kötülüklere uzatmayın. Rabbim inşallah bizleri bu hadisin gereğini yerine getiren kullarından eylesin. Bir sonraki sohbetimize görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.